Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir dizi projesi başlayacak. Onu
Eylül ayında Show TV ekranlarında bomba bir dizi Eylül ayında Show TV ekranlarında bomba bir dizi başlayacak. Bu dizi İçeride, Çukur ve 3 Kuruş serisinin devam dizisi olacak. Dizinin adının Bataklık olması isteniyor. Dizinin kesin bir başrolü belli oldu. İnanılmaz bilgileri bu videoda açıklayacağız. Eylül ayının sonlarına doğru Show TV'de pazartesi günleri senaryosunun çoğunluğu Çukur'a benzeyen bir dizi başlayacak. Yine bu dizinin yönetmeni Çukur ve 3 Kuruş'un yönetmeni olan Sinan Öztürk olacak. Arka plandaki set ekibi ise yine %99'u Çukur dizisinin ekibi olacak. 3 Kuruş'ta olduğu gibi. Mahalle senaryosu olacak. Çekimlerinin nerede yapılacağı ise merak konusuydu. Çekimlerin net bir yeri olmasa da büyük ihtimalle Balat, Üsküdar civarlarında çekimlerin yapılması bekleniyor. Gelelim başrol oyuncusuna. Ama öncelikle yeni dizi ile ilgili bilgileri öğrenir öğrenmez hemen Instagram hesabımızdan paylaşıyoruz. Oradan da mutlaka takipte kalmayı unutmayınız. Yeni dizi ile ilgili daha fazla
Şimdi arkadaşlar, ben izin aldım onu öncelikle ayarlayamadım bu videoyu yayınlamak için. Şimdi yazmayın boş boşuna, yayın aldım.
bilgileri de önceki videolarımızı izleyerek öğrenebilirsiniz. Erkan Kolçak Köstendil bu sezon ekranlara geri dönüş yapacak dedik. Daha 3 Kuruş dizisi final yapmadan önce. Aylar önce yine dizide Erkan Kolçak Köstendil olabilir de demiştik ve yeni dizinin başrollerinden birisinin Erkan Kolçak Köstendil olması bekleniyor. Aras Bulut olacak mı sorusunun cevabı ise Aras Bulut'un şu anda netlik kazanan iki projesi var. Birincisi şu anda çekimleri yapılan Atatürk dizisi, ikincisi ise Atatürk dizisinin çekimleri bitince Berlin dizisinin çekimlerine gidecek. Yani şu anda Aras Bulut İynemli boşta değil. Ancak yoğun bir istek olursa Aras Bulut İynemli de olabilir. Çünkü İynemli'nin iki projesi de kısa zaman içerisinde bitecek. Atatürk Disney Plus'ta, Berlin ise Netflix'te yayınlanacak. Bölümler kısa olacağı için çekimleri de hızlı bitecektir. Aras Bulut İynemli de isterse yeni dizide kendisini görebiliriz. Necip Memili'nin ise anlaştığı başka projeler var yeni sezon için. O yüzden Necip Memili dizinin başlarında gelmez. Ama dizi yüksek reyting yaparsa ilerleyen zamanlarda illaki Necip Memili de gelir. Çünkü bu isimler şu anda popüler isimler. Kaçırmak istemez hiçbir yapım bu isimleri. Öner Arkan ise boşta. Yeni dizide Öner Arkan'ı da görebiliriz. Dizinin yan karakterlerini önceki videolarımızda açıkladığımız için aynı şeyleri söylemek istemiyoruz. Yeni videolar gelmeye devam edecek.
Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 2 aboneyiz. Hadi 15'e doğru çıkalım.